Evet, biraz e, seslerin mantığından bahsetmek istiyorum. Sesleri birleştirmenin mantığından. E, E'yi önce verdiniz tek başına. Bu E. Bu tamam. Sonra L sesi tek başına. Nasıl çıkıyor sesimizi? L şeklinde. Il demiyoruz, L demiyoruz, L demiyoruz. Bu E, bu U. Şu an ayrılar ama canları çok sıkılmış. El ele tutuşup birleşmek istemişler. Ne haline gelmişler? Birleşmişler. Nasıl yapıyoruz? Soldan sağa doğru El, El, El. Çok yapıştırmıyoruz. Çok uzakta yapmıyoruz. Mesafe bu şekilde oluyor. Şimdi bugün hem el'i birleştirdik hem L'yi birleştirdik. L ve E de aynı mantık. Ne diyoruz? Bu tek başına L. Bu, bu E. Ayrılar, uzaklar ama canları çok sıkılmış. Artık birleşmek istiyorlar. Birlikte oyun oynayacaklar. Ne yapıyoruz? Soldan başlıyoruz. L, L, L. Böyle harfleri bastırarak ve biraz uzatarak benim yaptığım gibi bu şekilde çocuklara yardımcı olabiliriz. Daha çabuk bu harf birleştirmeleri e, kavrayabilirler.